Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte geçen alışverişimde yaptığım, aldığım ürünleri paylaşmak istiyorum. Hangi ipleri aldım ve o iplerle neler yapacağım biraz onlardan bahsetmek istiyorum ve o iplerle başka neler yapılabilir onları da size söylemek istiyorum. Dilerseniz şimdi videomuza geçebiliriz. Evet arkadaşlar, öncelikle şu iple başlamak istiyorum. İpçiye girer girmez böyle direkt karşımdaydı. Zaten o videoyu izlediyseniz görmüşsünüzdür. Bu iplerin hepsini, yani çoğunu Yiğit Yün Düğme'den aldım, Kızılay'daki. Adreslerini de alta bırakırım gitmek isteyenler için. Aslında yani amigurumi ve diğer örgüler de olsun. Çoğu iplerimi Kızılay'dan alıyorum zaten. Gittiğim birkaç dükkan var. Hep oralardan alışveriş yapıyorum. Bu ipi ben kendime böyle kazak tarzı, böyle salaş bir kazak veya bluz mu denir, ne denir bilmiyorum. Böyle kolları salaş bir model örmek istiyorum. O yüzden bunu aldım. Böyle ebruli tonlarda ve çok sevdiğim renkler. Pembe, mor ve mavi tonlarında. Koton markasının Malenge Wool Prints adlı bir ipi. Şöyle yeni çıkmış sanırım. Almak isteyenler olursa diye şuradan kodunu da göstereyim. Renk kodunu umarım görünüyordur. 100 gramlık bir ip arkadaşlar. Burada 6-7 numara şişlerle ve 5 numara tığıyla örülebileceği yazılmış. 3,5 milim kalınlığında ip sanırım. Orta kalınlıkta bir ip yani. Bunu örmek istiyorum ve ördüğümde de burada paylaşırım büyük ihtimalle. Diğer aldığım ip ise arkadaşlar Alize'nin Cotton Gold ipi. Bu ipleri oldukça çok kullanıyorum. Özellikle beyaz rengini zaten. Böyle hayvan yapımında falan oldukça çok kullandığım bir ip ve örümü de çok güzel. Ben gerçekten severek kullanıyorum. Çok da rahat bir örümü var. Tığıyla, şişle, her türlü. Sadece oyuncak olarak değil, farklı şeyler de yapılabilir. Yani şunu da söylemek istiyorum. Mesela ben daha çok şöyle ipler alıyordum. Yarn Art Jean serisinin amigurumi iplerinden kullanıyordum. Bunlar 50 gramlık ipler.
Ten renginde yine hala bunu kullanıyorum. Çünkü bu Alize Cotton Gold'un bu ten rengine uygun ipini bulamadım açıkçası. Öbürleri böyle ya bir alt tonu kalıyor veya bir üst tonu kalıyor. Tam böyle ten rengine yakın değil. O yüzden Yarn Art'ta hala bunu kullanıyorum ama söylemek istediğim şey şu. 50 gramlık ipler yerine ben büyük oyuncaklarda bu tarz Alize Cotton Gold'un veya farklı markalar da var tabii ki. Onların 100 gramlık iplerini kullanmayı tercih ediyorum. Hemen hemen dokuları aynı, kaliteleri aynı. Özellikle zaten bakmış olduğum şeyler bu arkalarındaki şurada yazması lazım. Pamuk ve akrilik değerleri. Oyuncaklarda bildiğiniz üzere pamuk oranının yüksek olması gerekiyor ki tüylenme yapmasın diye. O yüzden böyle büyük ipler tercihim oluyor. Özellikle hayvan figürlerinde. Bebeklerde zaten ten rengini dediğim gibi bu Yarn Art Jean serisinin 73 numara rengini kullanıyorum. Bu tam yani benim için ideal bir ten rengi. Farklı ipler de var tabii ki ama ben bunun örümünü de seviyorum. Dediğim gibi bu Alize Cotton Gold'a oldukça benziyor. Alize Cotton Gold'un tabii ki şu an her şeyin fiyatı arttığı gibi iplerin de oldukça fiyatları artmış gerçekten. Uzun süredir bir alışveriş yapmıyordum. Ben genelde böyle toplu alışverişler yapıyorum zaten. Bayağıdır da dışarı çıkmadığım için iplerin fiyatlarından gerçekten habersizdim. 12,5 lira olmuş bu Alize Cotton Gold. Bu bendeki rengini de söyleyeyim hemen. Almak isteyenler olursa. Şurada numaraları yazıyor color diye. İnşallah görünür. Eğer görünmezse zaten ben videonun açıklamalar kısmına eklemiş olurum renklerin hepsini. Oradan da bakabilirsiniz. Bu şekilde bir tane bundan aldım. Bu Yarn Art'ı söylediğim gibi zaten bunu bebeklerde kullanıyorum daha çok ten rengi için. Yani ten rengi olan her üründe, sadece bebek için değil hayvan da olabilir. Farklı bir şey de olabilir. Ten rengi yerine kullanıyorum. Bunun da rengini zaten söylemiştim. 73 numara. Yine de şöyle göstereyim. Bu sadece bebek değil, bunlarla battaniye falan da örenler var. Böyle motif motif böyle kare kare yapıp daha sonra birleştiriyorlar. Bu iplerle oldukça güzel duruyor. Dediğim gibi bunların koton oranları yüksek olduğu için daha kullanışlı ipler. Daha sonra yine Yarn Art'ın Jean serisinden 52 numaralı yeşil ipini aldım. Böyle yılbaşı geliyor dedim. Ona uygun bir şeyler örerim belki. YouTube'da da paylaşmayı düşünüyorum onu da. Yine böyle kırmızı turuncu arası bir rengi var. Bu da 26 numara. Bunlar da söyleyeyim size de.
Bir yılbaşına özel olsun istedim. Kardan adam örmek istiyorum. Sizler de eğer burada paylaşmamı istiyorsanız yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Bu şekilde bunu da söylemiştim. 26 numarası. Şu tonlarda bir ip. İnşallah renkler kamerada da net görünüyordur. Yani olduğu gibi çıkıyordur. Yine Alize Cotton Gold'un siyah ipini aldım. Bu tarz büyük bana bayağı bir gidiyor. Siyah pek fazla kullanılmasa da iplerde veya göz işlemelerin, ipler diyorum elbiselerin detaylarında veya göz işlemelerinde falan, ayakkabılarda, o tarz şeylerde çok kullanılıyor. Böyle bir tane büyük aldığınız zaman bayağı bir gider size. Bunun da şurada rengi. Color 60 diyor ama siz yine de şöyle göstereyim. Görünür inşallah. Bu şekilde bu siyah rengi. Zaten beyazını oldukça çok kullanıyorum. İnek yapımında da önceki videomda görmüşsünüzdür. Bunun da rengi 55'miş arkadaşlar. Bu şekilde 3 tane Alize Cotton Gold aldım. Yarn Art'ın fiyatından bahsetmedim. 7,5 lira gibi bir fiyatı vardı arkadaşlar. Yani ben bunu <laughs> çok önceden, yani bilmiyorum bir iki sene önceden 5 liraya aldığımı biliyordum ya. Gerçekten her şey gitgide pahalılaşmaya başladı. Daha sonra biraz bu aralar böyle makromeye ilgim arttı. O tarz şeyleri böyle çok izliyorum. Yapmak da istiyorum açıkçası. O yüzden birkaç tane makrome iplerinin renklerinden aldım. Şöyle beyaz renginden aldım. Markası Naz Büklüm Tarama diye geçiyor. Şöyle. Almak isteyenler olursa. Bunların da fiyatları 9,5 lira gibi bir fiyatları vardı. İplerinin kalınlığı da, yani ipi kalınlığı 3,5-4 milim arası dedi oradaki beyefendi. Şöyle hardal rengi, sarı hardal arası bir renk. Bu da aynı markanın. Fiyatları hep aynıydı arkadaşlar. Şöyle bir yeşil rengini aldım. Ama bu diğer ikisine göre birazcık daha kalın. Bence 4-4,5 milim falan var bunun kalınlığı. Yine bunların üçü de taranabilir. Bir de şöyle Rüya markasının büklüm tarama ipi diyor. Bu da 3,5-4 milimmiş. Böyle bordo mu desem, gül kurusu tonlarında bir renk. Çok hoşuma gitti. Bunlarla da çok güzel fikirlerim var. YouTube'da paylaşacağım hepsini. Bunların hepsinin fiyatları aynıydı arkadaşlar. Bir de burada Naz makrome ipi var. Bu da pamuk diye geçiyor ama bu taranmayan cinslerden arkadaşlar. Şöyle şuradan bir parçasını çıkartıp göstereyim. Şöyle bu oldukça ince. İnşallah belli olur ya.
Şu şekilde. Bu oldukça ince ve taranmıyor. Bununla şarj kablosu ördük. Ve böyle tığıyla örülebilecek bardak altlığı veya suplalar falan yapılabilir. Bir şeyler deneriz yani. <laughs> Şu kartopunun şu ipini söylemedim. Bunun da 7,5 lira bir fiyatı vardı arkadaşlar. Bu kartopunun ipini Alize Cotton Gold ve Yarn Art'ın iplerini Yiğit Yün Düğme'den aldım arkadaşlar. Dediğim gibi adresini alta bırakacağım. Bu makrome ipleri ve şurada gözlerim de var. Bunları da anlatayım. En çok kullandığım 10 milim, 6 milim ve 8 milim gözler arkadaşlar. Şu şekilde paketler halinde satılıyor bunlar. İçerisinde 1, 2, bir dakika sayacağım. <laughs> 1, 2, 3, sayamıyorum asla. 1, 2, 3, 4, 5. 5 çift göz var arkadaşlar. Hepsinde aynı şekilde 5'er çift. Evet. 2,5 lira. Şöyle bir paketi. 5 çift göz 2,5 lira. Şöyle. Onları çok kullanıyorum. Bunları da Erdoğan Yün Düğme'den aldım. Bu makrome ipleriyle birlikte. Evet arkadaşlar, alışverişim bu kadardı. Yapmak istediğim şeyleri de az buçuk söylediğim gibi bu makromelerden de dediğim gibi bardak altlığı deneyeceğim. Birkaç farklı model var aklımda ve çanta falan. Bir de telefon çantası. Evet, askılı böyle küçük mini telefon çantası yapmayı düşünüyorum. Onların hepsini burada paylaşacağım. Ve bir de şunu söylemek istiyorum size. Yani sizin isteğinize göre çekebilirim çünkü. Önce bu renkli ipten kendime kazak ördüğüm video mu gelsin? Yoksa yılbaşına özel kardan adam örmeyi düşünüyorum amigurumi'den. Onu mu yapalım? Siz hangisini isterseniz eğer yorumlar kısmına belirtirseniz ben de ona göre bir şeyler yaparım diyorum. Bu kadar da videom. Aldıklarım da bu şekildeydi. Umarım size de faydası dokunmuştur diyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ve kanalıma abone olup videoyu da beğenmeyi unutmayın. <laughs>